кел ызер кел кел ке 啊！啊！行行，行，行不行呢？来，停。 Gel Gel kızım Gel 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 Gel, gel. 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 kızım Gel Kızım hmm. Gel. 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 Bak ötekiler de çağırayım gelsin de. Gel gel. Gel gel. Gel gel. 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 Allah razı olsun. Kuzumuzun annesi öldü. Bunu kucağımızda beslediğimiz için, elimizde beslediğimiz için şu an nereye gitsek peşimizde geliyor. Sanki bir eğitilmiş gibi. Ee, bizden ayrılmıyor. Tatlı. Evet çok seviyor. belli olmuyor mu şu an? Evet. Nereye gitsek peşinde mi? Evet nereye gitsek peşimizde. Korkuyorum ki cami açıldığı zaman camiye de bizimle beraber girecek diye. İmamlık yapıyoruz. Evet. Yani burada ee, aynı zamanda köyde hayvan da bakıyorsun birkaç tane. Bir hobi için. Evet. E, hayvancılık da yapmaya çalışıyoruz. Yani sadece hobi. Zaman geçsin diye. Aynen öyle. Zaten. Ne evet, tarif Bu yaklaşık 45 günlük. 45 günlük. günlük. Hayır. Çok, çok şey yapıyorsunuz herhalde. Evet. Ha, hayvan. Ne besliyorsunuz? Süt besliyorsunuz. Süt be, sütle besliyorsunuz. Sütle, yoncayla besliyoruz. Kaç aylık? 40 45 günlük bir şey. 45 günlük. Yani yaklaşık bir buçuk aylık. Peki, siz bunu kesmeye de kıyamazsınız hocam. Amacımız zaten bunu kesmek için değil. Bu eee bir evladımız gibi evet. görmeye başladık. Hı hı. Biz neredeyiz? Bu burada işte e, olur ya yarın işte bunu satarsak en çok üzülecekler de bizim çocuklar olacak. Çünkü hı hı. çok seviyorlar.